Mevlüt dayı.
Ya ilkokulda bir müdürümüz vardı, Ali Gökdere. Ortaokula geçtik, tarih dersine giriyor. Beni biliyor adam. Şimdi çocukları denemek için mi artık neyse. Hoca kalk anlat dedi. Konu da Ankara Savaşı, Timur'u hiç sevmem.
<laughs>
Ha, Yıldırım Bayezid zavallıyı yendi dümbük.
Evet.
Ondan sonra tam harbin çocuklar terk etmiş. Ne acı bir şey değil mi? Evlatların seni harp sahasında terk edip edip gidiyor.
Evet.
Altı tane oğlan.
Ondan kaybediyor zaten.
Bir tanesi kalmış yanında. Timurtaş Paşa'yla bir Murat mı? Murat. Babasının adı. Tam çemberi yarıp bir su varmış. Hikayesi çok da elinde çok kılıç kırılıyor. Çok ondan sonra mızrak altında 3-4 tane at çatlıyor. Yıldırım Bayezid kadar savaşçı adam haşa anca Hazreti Ali ile Halid bin Velid olur.
Evet.
Şimdi bir çay varmış. Oradan geçerken Timur demiş ki onu canlı getireceğimiz demiş. Ordu dağılmış. Bazı tarihçiler o Çubukova'da 800 bin kişinin olduğunu söylüyorlar. İki tarafın ordusunun. Tamam mı? Tam oradan geçerken atı kapakladı diyor. Babalı tarihçinin boyuna kardeşim. Daha dün sayılır onlar.
Evet.
Atı kapaklayınca bir başkasına atlayacağı zaman etrafını çeviriverdiler diyor. Şöyle bakmış. Nihayet geldiniz mi kudurmuş köpekler demiş. Şimdi o Doğu Türkistanlı komutan var ya, İlahi Bayezid, Allah'ın takdirine inanmıyor mu demiş ya. 14 saatten beri savaş baltasıyla, silahla sadece diyor gözleri görünüyordu kandan diyor. Pıhtılaşmış etrafındaki kanlar. Bayezid'e bakmaya korkuyorlar. Allah'ın takdirini duyunca Bayezid savaş baltasını attı diyor. Madem öyleyse ha. Öyle götürdüler Timur'un yanına. Timur bir kahkaha attı. Bayezid dedi ki Allah'ın bedbaht ettiği insanla alay edilmez dedi diyor. Ya Murad'ın oğlu ben seninle alay etmiyorum. Hani birbirlerini hiç görmemişler ya. Yıldırım Bayezid Sırplarla savaşırken gözüne bir ok değmiş. Gözünün biri hafif yılık gibi kalmış. Timur da doğuda savaşırken babasıyla ayağı aksak kalmış. Aksak Timur denir tarihte ona. Dünyanın senin gibi bir yılığıyla benim gibi topala kaldığına gülüyorum demiş.
<laughs>
Hemen Murad'ın oğlunu banyo yaptırın, kılıcını kuşandırın, öyle getirin yanıma.
Evet.
Çok ağırladı diyor. Fakat dayanamadı adam. Ya koca imparatorlukta kalp dayanır mı buna? Yıldırım Bayezid.
Bir şeye göre kendini zehirledi diyorlar.
Hayır, yalan söylüyorlar. Bayezid inançlı bir adam, Osmanlı sultanları. Kendini zehirler mi? Onu Avrupa tarihçileri hakaret ediyorlar.
Kahrından öldü adam ya. Altı tane oğlan seni terk etmiş, servetini kaybetmişsin. Ne diyor şimdi, bazı zenginler iflas ettiler mi kendi kendileri vurmuyorlar mı? Ne yapmıyorlar?
Tamam da sadede gelelim.
Durum böyle. Ha?
Sadede gelelim.
Ha, şimdi ben bunu tam anlatırken oraya çevirdiğimde 5-6 tane kız var. Koca koca kızlar. Sınıfta 60 kişi. Anca Ali Kâr'ın Kör Ali var. Sonra savcılıkta çok çalıştı. Orada mıydın avradını siktiğim oğlu demesin bana.
<laughs> Sen ne dedin?
Ben hiç seslenmedim. Anca Ali Gökdere kapıyı açtı. Ali Ertuğrul gel bakayım buraya dedi. Vallahi ulan salonda bunu eline aldı arkadaş.
<laughs>